Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir bölüm hazırladım sizlere. Umarım keyif alacağınızı düşünüyorum. Troll farm atacaktık. Troll farm attık. Ondan sonra arada bir rock farm sıkıştırdım bir yedi sekiz saat. Sonra güzel bir upgrade yaptık. Tabi artık güzel mi iyi mi orası siz karar vereceksiniz. Ekstra anda beş adet yeni solo zindanlardan girdik. Umarım drop almışızdır. Bu bölümü ön kayıt olarak alıyorum. Arka plan falan değişik. Yeni bir dekorasyon falan yerleri falan değiştireceğim. Video içerisinde de başım bazı olaylar geldi. Onu anlattım. Umarım keyif alır da hoşunuza gider. Videomuzu sonuna kadar eşlik eden dostlarım arkadaşlar. Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Belirtirseniz çok hoşuma gider. İyi mi kötü mü? Çok merak ediyorum. Umarım iyidir. Çok da fazla uzatmadan geçelim bakalım bölümlere. Daha önce buraya farmlayacağım ben bir önceki videoda değil, iki yapmış olduğum önceki videoda belirtmiştim. Şimdi bunların içeriklerine şöyle bakalım bir. Çerçöpümüz var. Epic ve on üç S C'miz var. Olabildiğince döveceğim. Arkada da arkadaş dönüyor. Oraya dönemeyeceğiz maalesef. Trollerden de aynı Epic on üç S C çıkıyor arkadaşlar. Eksi çerçöp. yetmiş levelde burada olma sebeplerinden ötürü arkadaşlar biliyorsunuz yetmiş levele kadar coin alabiliyoruz. yetmiş level üstü burada coin atmıyor Lunaskar bölgesinde. Zaten bizim için en büyük önemli şeylerden bir tanesi burada coin'in gelmesi. Güzel bir şey oluyor arkadaşlar. E, getirisi oluyor. O maksat burada döneceğim. Bakalım ben yine ara ara sizlere kaydını alacağım. İnşallah bol bol Epic S C, Unique S C alırız. Üzerimizi sıfırladım. Beklerimiz sıfır. Ve ben devam edeyim. Epic Unique alırsak da ara kayıt alırım sizlere. Hadi bakalım. Arkadaşlar ilk Epic S C'miz geliyor. Şurada Upgrade S C. İki gözümün çiçeği. <laughs> iki üç tane Unique S C alsak o kadar tatlı bir video, o kadar tatlı bir farm olur ki. Zaten yetmiş level sıfır maliyet, sıfır masrafsız farm atıyoruz arkadaşlar. Ekstradan da can potu ve mana kasıyoruz. dört yüz tane miydi? dört yüz yirmi tane ne mana vardı. Şu an beş yüz beş tane olmuş. Çok güzel abi şu an her şey. <laughs> Hem mana hem can potu hem böyle Epic S C, Unique S C, ekstra şöyle çer çöp gelince geldi kasma abi. Neyse bu şekilde ben devam ediyorum. Çok fazla boş yapmayayım. Hadi bakalım. İkinci Epic S C'm de geliyor. Arkadaşlar can canlı gördünüz. Yani daha bir saat bile olmadan iki tane Epic S C almak buradan çok tatlı. Bir de üzerine bir tane Unique S C gelse tadından yenmez efendim. Arkadaşlar şu yetmiş level benim nedense bu oyunda hep huzur verdi ya. Çok hoşuma gidiyor abi. Ezik oynamak, yani ezik farm atmak inanılmaz zevkli bir şey. Bak hiç sıkılmadan canavar gibi dört tane slot dönüyorum ya. <laughs> Yani yedi artı slot basmamız iyi oldu. En azından farm çeklerimiz böyle böyle gelecektir efendim. Bu şekilde de devam ediyoruz. Yine Unique Epic gelince sizlere açacağım. Hadi bakalım. Trollerimizde an itibariyle bir saatimizi bitirdik. Şöyle çerçöpümüz var. bir M yirmi K gibi nakit paramız. iki tane Epic S C'miz var. Üzerine ben bir de yüz elli tane de mana kastım. Şimdi bunları bir hesaplayacağız hemen. Buradan üç yüz altmış K geliyor. Bir tane üç yüz K'lık tak atıyor arkadaşlar sekiz. Bunu da hesaplayacağız hemen. iki tane Epic S C'miz iki altı yüz yapıyor. üç altı yüz, dört dokuz yüz, dört M iki yüz. yüz elli tane mana ne yapar?
bir saatte beş M sekiz yüz gibi bir para bırakmış bize. Allah bereket versin diyorum. Güzel paramı gayet güzel. Epic S C, Unique S C aldığımız her takdirde arkadaşlar altmış olduğumuz farm acayip ultralar çıkıyor. Bu yüzden Epic S C, Unique S C almamızın önemi çok büyük diyorum ve bir sigara içiyorum, hemen geliyorum. An itibariyle girmiş bulunmaktayız. Basıyorum abi şöyle. Ya hak dedik ve girdik. Bakalım ikinci saatimizde Unique S C alabilecek miyiz? Alırsak çok nice olur. Umarım ikinci saatimizde de bol bol Epic Unique S C almak dileğiyle diyorum ve kaçıyorum. Valla bu saatte Epic S C almayacak diye korkarken arkadaşlar geldi bir tane daha. Nereye gitti nereye o kadar yukarı? Şurada gördüğünüz gibi Epic S C yazıyor arkadaşlar. Epey üçledik. Hem nakit bir tık fazla kastık, bir de çöplerimiz fazla. Herhalde yine bir Epic S C'yi tamamlayacak. Ama istiyorum ki bir tane Unique S C gelirse bu farm var ya çok enfes bir hale alacak. Alırsak güzel bir şey ben size yine açarım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir tane daha Epic S C'miz geliyor. Bir saatimiz doldurmadan. Bak şimdi bu çok tatlı oldu. Bir de hata kıza şunlardan bir Unique S C gelse siz ondan sonra saatlik farmı kazancını seyredin abi. Ne kadar etkisi olacak. Aha bizim dünyadan da gidiyor da. <laughs> Selam olsun bu arada. Ya inanılmaz bir şey. P M dağıtmış. Adam farm canavarı. <laughs> Videodaydım. Abi. O da selamını gönderdi. <laughs> Farm canavarı diyor ya. Bol droplar. Eyvallah. Bol droplarını aldık. İnşallah bir Unique S C gelir şuradan. Spearman. Teşekkür. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Günlük dozumuzu aldık. Vallahi bugün nöbetimiz de var. Nöbet olmasaydı var ya çok tatlı olurdu ama yapacak bir şey yok artık. Ama burayı salmayacağım. İnşallah K S M'si gelmezse devam edeceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu turda bir M yüz elli K gibi para kastık. Nakit paramız. Abi geldi. <laughs> Bunları hemen satalım. Bir tane ezik S C'miz var. Bunları gönder baba. İki tane de küpümüz var. altı yüz K sadece onlar yapıyor. Buradan beş yüz dokuz K geliyor. beş yüz dört K buradan geliyor. Ne yaptı? iki M yüz K gibi nakit para kastık. Hatta onu iki M iki yüz K diyelim. iki altı yüzü bu. üç altı yüz. üç sekiz yüz yapar. beş M dört civarı para kasmış olduk arkadaşlar bu turdan da. Allah bereket diyorum. Geçelim son saatimize. Ondan sonra nöbetimiz var. Haydi bakalım. Şöyle slota geldik. Son saatimiz arkadaşlar. Nöbete gideceğim biraz sonra. Hazırlandık, parladık, parladık. Son saatimiz girdik. Yine ara ara nöbetten geldiğim zaman uyku durumumu göre çok uykum olmazsa bir saat iki saat daha böyle gün gün farmlayacağım burayı. Bakalım totalde on saat bulur muyum bilmiyorum ama oldu kadara döneceğiz. Başladık bakalım arkadaşlar. Yine güzel bir şey gelince ben kaydını alırım. Hadi bakalım. üç saat farmımızı bitirdik. Tabi biz bu farma devam edeceğiz. Bu turdan da çöplerimiz var. Ekstra yine bir buçuk yakın para kastık. Ama e, Epic S C falan gelmedi. Ne yazık ki şöyle ezik S C'lerden geldi. Tam dört tane. Buradan bir M yüz yetmiş bir K geliyor. Buradan da altı yüz K geliyor. Güzel. Arkadaşlar nakit paramız altı M üç yüz yirmi dokuz K, on bir buçuk M nakit paramız olmuş oldu üç saatte ve dört dört yüz elli tane başladığımızda üç yüz otuz tane mana kasmış ol-, olalım arkadaşlar. Şöyle takıları alalım. Başka takımımız yok galiba.
Bunlar önceki takılarım. Şöyle bir hesaplarsak on altıdan para yapmış olduk. Allah bereket versin. Eğer bu turdan Epic Sage falan gelseydi arkadaşlar yirmi M'e kadar tekabül edebilirdi bu. Ya da bir Unique Sage gelseydi yine yirmi M'lere kadar görebilirdik. Sıfır masraf, gördüğünüz gibi ekstra bir masrafımız yok. Olduğu gibi cebimiz giren bir farm bu. Devamını da edeceğiz. Birazdan nöbetim var, nöbete gideceğim. O yüzden devamını çekemiyorum. Şimdi arkadaşlar bakayım böyle bir slotu koymayı deneyeceğim. Acep dönebilecek mi? Dönerse güzel olur. En azından burada sabaha kadar rov atmış oluruz. Ya bir tık yavaş kalıyor gibi ama slot birazdan toparlayınca kendini gelir. altmış bir K'da nakit paramız var. dört tane Epic Sage'imiz var üzerimizden. Hele atması lazım. Niye yapmadı lan? yetmiş beşte. yedi yüz seksen üç tane de mana. dört yüz on beş tane de can potu var. Slot oturun sıkıntı yok arkadaşlar. O kendi kendine akar gider. İki B G'miz de boş. İyi lan, güzel dönüyoruz yalnız. Adam Holy Priest'inki artı beş dedi. Ulan dünya, senin Holy Priest'ler nereye gitti, kim topladı belli oldu. Neyse bu şekilde bir sorun bir sıkıntı olmazsa sabah da burada ekstradan rov attıracağım çarı. Buradan gelenler de ekstra troll farmımızın da güzel bir tatlı şeyi olmuş olur. Ona göre yine ben sabah olunca kaydını alırım. Ne geldi ne gitti, hadi bakalım. Arkadaşlar en son pozisyon olarak bırakmıştık çarımızı. Fakat çok ilgilenemedim. beş tane Epic Sage gelmiş. Şöyle çer çöpümüz var. Bunları hemen satalım. Ayrıca on sekiz M dört yüz kırk dört K gibi nakit paramız var. Valla bu otuz M'ye kadar görürdü ya. Çok yoğun geçti gece. Geçmeseydi, ilgilenebilseydim gerçekten otuz M'ye kadar çıkartabilirdik. Sağlık olsun diyelim ama yine şuna bir satayım bir hemen. Buradan bir M üç yüz altmış dört K geliyor. Total arkadaşlar hadi siz bunu <laughs> yirmi bir M deyin. yirmi K almış arkadaşlar. yirmi K eksiğimiz var. Ama yirmi bir M diyelim. beş tane Epic S C ne yapar? altı buçuk M'de S C'ler yapıyor. Totalde arkadaşlar yirmi yedi buçuk M gibi para yapmış olduk burada. Çok güzel para. Fakat dediğim gibi ilgilenebilseydim inanılmaz bir şekilde otuz beş M ya da kırk M kadar çıkartabilirdik. Şimdi üzerimi ayarlayayım. En son bıraktığımız gibi halledeyim. Hemen soru gideyim. Nöbetten geldim. Biraz da yorgunum. Çekebildiğim kadar bir saat iki saat video kaydı alayım trollerde. Ona göre bu videoda tamamlamaya çalışalım. Hadi bakalım. En son altı M üç yüz yetmiş yedi K gibi paramız. üç yüz seksen adet mana kastık burada. Şimdi şuralara boş. Buradan başlayıp bütün slotlara döneceğim. Sırayla saat kaçırmamak için de A B S C basıyorum. Bir tur şöyle birlikte keselim hemen. bir nokta iki coin geliyor. Bunlar da aşağı yukarı aynı coin atıyor arkadaşlar. bir buçuk K iki K arası. Epic on üç S C'nin oranı bunun daha fazla olduğunu diye tahmin ediyorum. Boş kendi dediğim gibi komple döneceğim. Biri gelirse yine kendi yerimizi geçer. Orada farmlarız. Bu şekilde ben döneyim. Yine Epic S C on üç S C geldi mi ya da saat sonunda ona göre açar sizlere gösteririm. Hadi bakalım. İlk Epic S C'mizi alıyoruz. S C'mizi beşledik. Altları gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yazıyor. Erken gelmesi bir tık iyi oldu. yirmi dakikada bir S C aldık. Ne kadar çok S C gelirse bizim için o kadar çok iyi olacak. Hani burayı toparlayacak olan Epic S C, Ultra'yı çıkaracak olan da on üç S C. iki tane üç tane bile on üç S C alsak bile arkadaşlar. Yani nereden baksanız iki sekiz yüz, iki sekiz yüz. Yani hemen hemen arkadaşlar on M'e yakın bir para yani. üç tane on üç S C alsak hata kıza ondan para gelmiş olacak. Bakalım inşallah alırız diyorum ve ben bu şekilde devam ediyorum. Hadi bakalım.
Şöyle bir saatimiz bitti. Fakat ben de bittim. Arkadaşlar yatıp uyuyacağım. Bir tane epic S C'miz var. üç, beş, altı tane de yan S C'miz var. Eğer bunlar epic olsaydı bizi burada deli ederdi bu. iki tane de takımız var. Bakalım çer çöpten ne kadar geliyor. Artık yarını kaldı. Buradan bir M dört yüz altmış dört K geliyor. dört yüz doksan yedi K da buradan. dört saatte ne yapmış bir bakalım arkadaşlar. dokuz buçuk M paramız var. beş tane epic S C ne yapar? altı buçukta bu yapar. Buçuğu ver. on, on altı M. iki M yüz K geliyor. on sekiz M para yaptı. beş tane manamız var. beş M de burası yapar. yirmi dört M civarı bir para yapmış olduk arkadaşlar. dört saatte sıfır masrafsız. Nasıl? Bence gayet güzel. Şimdi ben kaçıyorum, yatıp uyuyacağım. Çünkü yoksa yamulacağım ya da gece işte bayağı problem yaşayacağım. O yüzden dostlar yatmamız lazım. O maksatla şimdilik bugünlük bay bay. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün biraz geç geldik. Hemen şöyle başlamak istiyorum bir yandan. Abi ona kadar bir saat daha dururuz burada. beşinci saatimiz tamamlamaya çalışırız. Üzerimde şu an dokuz M dört yüz otuz K para var. beş tane epic S C'miz var arkadaşlar. beş yüz bir tane mana. Bunların üzerine ilave ede ede farmımızı atacağız. Yine önemli bir drop, epic, unique falan geldiği zaman size kaydını alırım. Bayağı bir yorgunum da ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Video çıkarmak, video editlemek böyle bir zahmetli bir iş. Ama ben işimi her zaman severek yapıyorum. Çünkü benim tutkum. Neyse bakalım arkadaşlar. Herhangi bir drop geldiği takdirde ben sizlere açıp göstereceğim. Çok da fazla uzatmayayım. Bu şekilde devam ediyorum. Şunları bir keselim. Zaten yirmi ile döndüğüm için arkadaşlar çok fazla bir maliyetimiz yok. Hadi bakalım. Dostlar bir yanda yayındayız. Bir yandan da bir tane daha Epic S C'm geliyor. Şu altta göründüğü gibi. Epic'i altladık. Gayet güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar şu an bir saatimizi tamamladık. Bir tane Epic S C'miz var. Onun dışında Epic S C'miz yok. Nakiti on M yaptık. Şöyle çer çöpümüz var. Devamlı devamlı hesaplayıp durmayacağım arkadaşlar artık. Geleni göstereceğim. En son bitirdiğim noktada da tam güzel bir hesap yaparız. Şu an beş yüz doksan iki tane manamız oldu. altı Epic S C. Buradan bir M altmış üç K geliyor. Bakalım buradan ne kadar geliyor. Ekstra iki tane daha takımız var. Nakit olarak on bir M altı yüz yetmiş altı K gibi para yapmışız. beş yüz doksan iki tane de mana, altı tane Epic S C. Allah bereket diyelim. Yine güzel abi. Arkadaşlar normalde bu slotu ben on saat çekecektim fakat öyle bir gudubetlik var ki kablom yandı. Bilgisayar bağladım kablo. Allah'tan bilgisayar bir şey olmadı. Oyuncu koltuğumun tekerlekleri kırıldı. Abi öyle bir tövbe yarabbi bir gudubetlik var ki üzerimde anlatamam size. Bugün de videoda paylaşmam lazım. O maksat bir saat daha dönüp altı saat tamamlayacağım. Ondan sonra abicim ne geldi ne gitti altı saatte ona göre hesaplayacağız. Artık bu videoda kanala yükleyeyim. Şöyle on iki M yüz altmış yedi K nakit altı tane epeyimiz var. Bu turda bir tane on üç gelirse abi mükemmel olur. Bir de yeni arka plan falan düzenlemeleri falan yapıyorum arkadaşlar. Sıkıldım diğer şeyden. Yani aksilikler aksilikler var ya, bir türlü yakın bırakmıyor yani. Tövbe yarabbim, Allah betinden korusun diyeceğim ama gerçekten bir salmadı yani ya. Ama en güzeli bilgisayar bir şey olmadı. Bilgisayar bir şey olsaydı mokokoydu abi. Vallahi çok zor. Bir daha böyle bilgisayar toplamak, yapmak etmek bayağı bir sıkıntı sokardı beni. Neyse ama Allah'tan bir şey olmadı. altı saat sonunda arkadaşlar ne geldi ne gitti ben size göstereceğim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi altı saatimizi bitirdik. Şöyle gelenle birlikte satalım bakalım buradan ne kadar para, ne kadar money geliyor. Sat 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 sat. Buradan yedi yüz elli sekiz K geliyor. Buradan da dört yüz otuz iki K geliyor. on dört M üç yüz otuz beş K gibi nakit paramız yaptık. Bunlar şimdi bir koysun abi. Gelen takıları da hesaplayacağız. Hızlı davranmam lazım. Artı bir strom var koymuşlar arkadaşlar. Onu alıp basmamız lazım arkadaşlar. Şimdi bu ne yapıyor? Hemen hesaplayalım. iki iki yüz bası yaptı. on altı M on altı buçuk M yaptı. Arkadaşlar dur şuraya bir şey yapayım. altı sekiz yüzde Epic S C R yapar. altı yüz yetmiş tane de mana arkadaşlar. altı M yedi yüz K yapar. altı nokta yedi. altı saatte otuz üç M farm attık arkadaşlar. Sıfır masrafsız. Hiçbir masrafımız yok. otuz üç M nasıl buldunuz arkadaşlar? İyi mi? Bunu yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Şimdi bunları hemen kaldıralım. Gidelim o stoğumu çeken biri olmadan çekelim. Upgrade'i geçelim. Hadi bakalım. İşler. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Ulan ya. Aga be. Çok üzüldüm lan şu an. Vallahi çok üzüldüm. Neyse arkadaşlar. Nasip değilmiş. O zaman şöyle bir şey yapalım. beş tane de yeni zindan yapasım var. Bunları alalım abi şöyle. yirmi iki de bankamızda varmış. Kaç tane geliyor lan? O üç G para oldu lan aslında. Harcaması hakkımı diye düşünüyorum. Aslında sekiz set yapabiliriz ya. Ne diyorsunuz? Dur ben bir ayırıp geliyorum hemen. Şimdi lafımızı yemeyelim. beş tane arkadaşlar önemli zindan aldım. Şimdi bunları gireceğiz. Bakalım herhangi bir drop alabilecek miyiz? Video bitiminde böyle yapmış oluruz. Yoksa bir tane çöp olacaktı. Şöyle başlat bakalım ilk zindandan herhangi bir şey alacak mıyız? O bu ay sonunda iki gün sonra bütün her şeyi bitiren. İlkine peri çıkarmak istiyorum. Bakalım can can görelim. Heyecan olsun abi. Hadi oğlum güzel bir şey. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. İyi ki baş. İkinci girip girelim hemen. İkinci zindan da girdik. Bakalım herhangi bir şey gelecek mi buradan. Vallahi verdiğimiz ellemi çıkartalım, başka bir şey yok. Abi ellem gelsin yeter. Beri çıkartalım mı çıkartmayalım mı onu da bilmiyorum ya. Çıkarsak mı acaba, ne yapsak? Hadi bunu çıkarmayacağım lan. Ne gelirse üzerimiz gelsin. Ne gele gele ne gele gele diyelim. Hadi lan oğlum. At bize bir şey. Hadi lan. Mana atıyor ya. Kaldı üç tane. Hemen girip geliyorum. Vallahi bizi tövbe ettirme bak bir daha girdirttirmemeye. At bizi güzel bir şey. Neşemiz yerine olsun. Hadi oğlum. Ee, din deden. Ee, din baba. Oğlum Naira versene lan. Naira istiyorum ya. Ben bu Naira'yı da yavaş yavaş yükseltelim onu. Açıyorum. Açtım. Baş veririm vermez. Son iki. Hadi bakalım. Allah adam yüz yetmiş yedi mi koymuş? Lan bilsem almazdım. Girmezdim şeye. Edebiliyoruz mu? Edemiyoruz artık. Allah be yüz yetmiş yedi. Çabuk girip çıkmamız lazım. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Hadi lan hadi lan videosunu upgrade bitirelim. Ne vermedi. Hadi oğlum. No.
Ver güzel bir şey. Ya bunlardan atıyor yani arkadaş bir atsa. Yine şey olur da. P N çıkarmıyorum yine. Bir çıkardık bir çıkarmadık. Bir çıkardık bir çıkarmadık. Güzel bir şey gelirse ne ala. Hadi oğlum. Vermedi baş. Mana bile vermedi bu sefer. Ödüm gitti vallahi satıldı diye. Hemen çektim abi. Hayırlı olsun. Umarım yedi atabiliriz. Son zindanıma da giriyorum. Ondan sonra upgrade yapıyoruz. Hadi bakalım. Ama valla bulabileceğimi bilseydim hiç elleme buraya girmezdik. En azından elleme upgrade katardık. Bizim için daha hayırlı olurdu. Daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Bakalım yedi olacak mı? Olması çok istiyorum ama nasibimizde varsa buradan gülüp gülmeyip belki sonunda gülebiliriz. Ya da yana da bilir ama sıkıntı yok. Arkadaşlar normalde sekiz set alacaktım. <laughs> Adam bana öyle bir fiyat çekti ki inanamadım yani. Söylemeyeyim hiç. Normalde ortalama beş gibi alıyorsun. Adam bana on buçuk fiyat çekti. Hani onun verecek olduğu setle ben gider dokuz set alırım yani. Yani insanlar akıl bilmiyorum da gerçekten bazen çok yobaz var ya. Boz kaybolsun öyle açacağım. Son bakalım. Acep acep bir şey geliyor mu? Kayboluyor. Açtık. Baş. Neyse. Sağlık olsun. Gidelim upgrade'e. Dırıt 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 dırıt. Evet geldik. Ya normalde düz atısım var sürekli böyle de. Böyle onem koyayım. Yanmasın da dört şey yaparız. Of. Artı beş yüzde yüz. Şimdi artı altı. Gel lan felek. Yakma lan bizi. Yakma lan bizi. Bakamayacağım. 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 İnşallah geçmiştir ya. Aha o. Uf, çok iyi. Ah. Ya gele gele ya gele gele. Yakmayacağım da hiçbir şey. Yine aynı koyacağım. Bunu da şöyle hissettim ama on beş yirmide koyuyorum. Hadi be oğlum be. Bir kere daha. Vallahi bunu uzun bir süre kullanacağım. Artık upgrade upgrade yapmayacağız arkadaşlar. sekiz sekizi hemen yürütmeyeceğim. Bunu bayağı bir kullanırız. Bastım ulan. Çekildim. <laughs> Ne oldu acaba? Reklamlar. P M G mi acaba? <laughs> Ee, elim ayağım titriyor ya. Kıpır kıpırım şu an. Oğlum artı altı zor onu başardık. Yediği bizi ver be. Ee, yanmış. Dostlarım yanmış. Sinirden sekiz atısım var şimdi onun da. Vallahi billahi ya. Ne sağlık olsun.